Şu an elinizde dünyanın en güçlü yapay zeka araçları var. Ama muhtemelen onları yanlış modda kullanıyorsunuz. Karşımıza sürekli yeni kavramlar çıkıyor. Thinking, Deep Research, Fast Mode, geçici sohbetler. Çoğumuzun kafası karışık. Hangi tuşa ne zaman basacağız? Bu videoda bu 5 temel kavramı en basit haliyle anlatacağım ve videonun sonuna size bir karar tablosu vereceğim. Konuya girmeden önce eğer ilk defa karşılaşıyorsak ben Levent Kaya, profesyonel hayatımda bir teknoloji firmasında bilgi işlem müdürü olarak çalışıyorum. Bu kanalı sürekli gelişim ve sürekli öğrenme vizyonuyla aslında kendimi geliştirmek için kurdum. Ama öğrendiklerimi sizlerle paylaşmak da bu yolculuğun en keyifli kısmı. Eğer bu video size faydalı olursa kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz yeni içerikler üretmem için bana büyük motivasyon kaynağı olacak. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Hazırsanız Fast Mode ile başlayalım. İlk durağımız Fast Mode, yani hızlı veya standart mod. Bunu ChatGPT'de görebilirsiniz ve Gemini'de görebilirsiniz. Ancak ChatGPT şu anda bunu otomatik olarak hallediyor. Yani Fast veya Thinking Mode arasında otomatik geçiş yapıyor. Bu yapay zekanın refleksleri gibi düşünmez, sadece hızlıca cevap verir. Peki bunu nerede kullanmalısınız? Cevabı net ve basit olan işlerde. Basit çeviri işleri. Bu kurumsal maili biraz daha samimi hale getir. Kısa özetleme. Bu uzun WhatsApp mesajını ya da e-postayı 3 cümleyle özetle. Format değiştirme. Elimdeki bu karışık listeyi düzgün bir Markdown veya Excel tablosu haline getir. Basit fiyat bilgisi için. Şu hisse senedinin dünkü kapanış fiyatı neydi? Eğer derin analiz istemiyorsan. Kısa metin üretimi. Patronuma göndereceğim kısa bir teşekkür notu yaz. Hızlı ve kolaylık lazımsa buradayız mesajı veriyor. Bu fast mode yani hızlı mod gerçekten hızlı mı değil mi? Patronuma bir teşekkür notu yazacağım. Doğum günümde bana sinema bileti hediye etti diyeceğim. Dediğim anda benim algoritma gidecek. İlk öncelikle bunu bir geçici moda alalım. Evet, geçici moddayım. Renk değişti. Gemini tarafında da Temporary Chat bölümünü aldım. Geçici mod. Yani benim algoritmam üzerine çok fazla etkisinin olmasını istemiyorum. Patronuma teşekkür notu. Hadi yaz bakalım. 1, 2, 3. Kurumsal dilde bir şey bir şey falan filan. Yazdı, güzel. Kendisi karar verdi burada. Ben hiçbir şey yapmadım. Şimdi gelelim aynısını Gemini'ye yapıştıralım. Fast mode'u seçtim. Fast mode'a bakalım ne kadar sürecek. Pataküte yazdı. Bitti. İkisi de neredeyse anlık olarak cevapladı. Ama ChatGPT bunu kendisi yapıyor. Bakın bu önemli bir nokta. Bazen bazı denemelerimde burada uzun uzun yazdığını görüyorum. Thinking modda çalışıyor. Bu çok hoş olmuyor. Yazıyor da yazıyor, yazıyor da yazıyor. Halbuki ben direkt nokta atış bir şeyler istiyorum.
Bu yüzden kendisi karar verecek ama önemli nokta, Temporary Chat bölümünü açık bırakmayı unutmayın. Peki işler karmaşıklaştığında sahneye ne girecek? Tabii ki Thinking, yani düşünen mod giriyor. Bunu Gemini'de görebiliyorsunuz. Düşünen mod veya hızlı mod olarak karşınıza çıkıyor. Peki bunu ne zaman kullanacaksınız? Mantık, planlama veya hata ayıklama gerektiren yerde. Kod optimizasyonu. Yazdığım bu kod çalışmıyor. Çok yavaş. Nasıl daha verimli hale getiririm? Finansal senaryolarda. Elimdeki bu verilerle şirketin bir sonraki çeyrekteki potansiyel gelirini 3 farklı senaryoya göre hesapla. Karmaşık planlama gerektiren işlerde mesela. Bir etkinin tüm lojistik planını, A planını, B planı olarak detaylandırmasını istemek için. Mantık hatalarını bulmak için. Yazdığım bu akademik makaledeki ana argümanın 3 temel mantık hatasını bul ve listele. Veya strateji için rakibimizin bu hamlesine karşı ivedilikle uygulamamız gereken 5 maddelik stratejiyi belirle. İşte bu gibi mantık zincirlerini kurarken hızlı mod saçmalar ama düşünen mod sorunu sizin yerinize çözer. Neden sürekli thinking kullanmamalıyız? Yani özellikle Gemini için. Burada hemen bir parantez açalım. Çoğunuzun aklından şu geçiyor. Madem thinking daha zeki, neden hep onu kullanmıyorum? Bunu yapmamalısınız. 3 büyük zararı var. 1. Hız kaybı. Basit bir merhaba için bile saniyelerde düşünmesini beklersiniz. İkincisi overthinking, yani aşırı düşünme. Basit bir yaratıcı metin isterseniz o kadar çok analiz eder ki ortaya ruhsuz, robotik bir şey çıkar. Sineği avlamak için bazukaya gerek yok. Üçüncüsü ve en önemlisi kotanız. Ben bir test çözüyordum ve testte birinci soruyu, ikinci soruyu, üçüncü soruyu sürekli olarak ChatGPT'ye gönderdim. Resimleri gönderdikten sonra 78. görselden sonra bana şöyle bir mesaj geldi. Hop dur, tamam, sen şu anda Plus üyesisin ancak limitin doldu, kotan doldu, lütfen yarın tekrar dene diye bir uyarı karşıma geldi. Bu şunu gösteriyor, siz 20 dolar verseniz de limitsiz olarak bunu kullanamazsınız. Peki ben bunu ChatGPT'ye sordum, ne cevap verdiğine bakalım. ChatGPT aynen şunu söylüyor. 1 saat, yani o saatte ne kadar yük var? Ben bu yüke göre bunu değiştirebilirim. Yani bugün 70 taneydi, yarın 50 tane de bunu durdurabilirim. Sistemin o anki yükü o anki saatine bağlı olarak bu değişecektir. 2. Gönderdiğin mesajın içerisinde neler var? Eğer bir resim istiyorsan, resim gönderiyorsan, bu resmin içerisinden bir şeyleri OCR yani optik tarama istiyorsan, onun içerisindeki soruları çözmesini istiyorsan aslında en komplike işlerden bir tanesini veriyorsun. Bunu text olarak gönderirsen ve çıktıyı istersen çok daha az bir kota yiyorsun. Ama görsel olarak gönderiyorsan burada gerçekten çok fazla bir kaynak tüketimi var.
3. İstediğin işin komplikeliği. Yani siz resim gönderiyorsunuz ancak çok küçük bir değişiklik istiyorsunuz. Farklı bir resim gönderiyorsunuz. Bunun içerisinde matematiksel çıkarımlar yapmasını istiyorsunuz. Bu ikisi arasında da fark var. Yani benim örneğimde test sorularını çözerken yaklaşık olarak 80. sorudan sonra bu sistem durdu. Sizde nasıl bir durum var onu bilemiyorum tabii. Eğer böyle bir kotaya takıldıysanız benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Benim için de bir örneklem oluşturacaktır. Gelelim Deep Research yani derin araştırma moduna. Bakın, bunu standart Web Research, Web Search özelliğiyle karıştırmayın. Web Search yani web araştırması bir şeyi merak edip Google'a yazıp karşımıza çıkan ilk iki siteye bakmak gibidir. Hızlıdır ama yüzeyseldir. Deep Research ise internetin altını üstüne getirmektir. Biri size balık verir, diğeri balıkçılık endüstrisi hakkında kapsamlı bir rapor yazar. Eğer sorunuz şu an veya çok kaynaklı bir yanıt gerekiyorsa ve kanıtlara dayanmasını istiyorsanız işte bu mod sizin için. Örneğin pazar analizi. Geçen ayın en çok satan 5 mobil oyunun indirilme sayılarındaki artış azalış oranlarını karşılaştır. Güzel örnek. Satın alma kısmında 500 dolar altındaki en iyi gürültü engelleyici kulaklıkları bul, son 6 aydaki kullanıcı yorumlarını özetle. Sektörel raporlama için yapay zekanın sağlık sektörüne etkisi üzerine son bir yılda yayınlanan makaleleri bul ve özetle. Son olarak, hatta son değil birkaç tane daha örneğimiz var. Seyahat planı. X destinasyonuna vizesiz seyahat için güncel şartlar, gümrük kuralları ve popüler otel fiyat aralıklarını raporla. Haber takibi de yapabilirsiniz. Dün geceki parlamento seçimlerinin tüm sonuçlarını parti bazında oy yüzdeleriyle birlikte tablo halinde sun. Deep Research yani derin araştırma modu size bir tahmin değil, kanıt sunar. Bu yüzden de çalışması uzun sürer. Şimdi gelelim en az kullanıldığını düşündüğüm moda, yani geçici mod. Bu hayati bir özellik. Temporary Chat veya geçici sohbet. Bunu yapay zekanın gizli sekmesi gibi düşünebilirsiniz. İz bırakmaz, eğitici veya veriye dahil edilmeyen bir mod. Bunu ne zaman kullanacağız? Gizlilik istediğimizde. Örneğin eşinize sürpriz bir hediye arıyorsunuz veya sağlıkla ilgili hassas bir şey soruyorsunuz. Geçmişte iz kalmasın istiyorsanız. Hassas veya kurumsal bilgilerde bir şirket için hassas dokümanı özetlemesini istiyorsunuz ama güvenlik nedeniyle geçmişinizde kalmasını istemiyorsunuz. Misafir kullanımı olursa arkadaşınız geldi, sizin hesabınızdan bir soru sordu. Sizin algoritmanızı bozmasın diye hemen bunu açarsınız.
Kişisel sırlar için aşırı kişisel bir anı veya bir travma hakkında tavsiye alıyorsunuz. Yine bu modu kullanabilirsiniz. Veri hijyeni en önemli konulardan bir tanesi. Alakasız veya geyik denemeler yapacaksınız. Ciddi profilinizi bu denemelerle kirletmeyin. Çünkü buradan aldığı verilerle diğer sorularınızı yazacak. Siz burada eğer kendi özelinizle ilgili şeyleri paylaşırsanız bu bütün o ciddiyetin içerisine girmiş olacak. Son kavram yine benim çok az gördüğüm ama çok önemli bir konu: Group Chat, yani takım çalışması. Bazen tek bir yapay zeka yetmez. Bir uzmanlar ekibi kurmanız gerekebilir. Şimdi ben burada dedim ki Japonlar neden çekik gözlü? Bu sorunun cevabını istedim. Sonrasında Levent Kaya gitti. Gözde Demircan Kaya'yı, yani eşimi çağırdı. Ben burada onu davet ettim. Kabul etti ve böyle diye bir şey yazdı. Tabii ne olduğunu bilmiyor. Bakın, bu önemli bir detay aslında. Birazdan açıklayacağım. Sonra ona düzgün bir şey yaz dedim. Düzgün bir şey yazdı. Tamam, kötü espri. Ve ben bunu videoda kullanacağım, lütfen düzgün bir şey yaz dediğimde anatomik özelliklere odaklan yazdı. Bakın, bö'yü anladı. Yani dedi ki burada şaka yapılıyor, bir şey yapılıyor. Cevap vermedi. Düzgün bir şey yazdı. Ona da cevap vermedi. Anatomik özelliklere odaklan deyince ChatGPT burada yazmaya başladı. Artık eşimin ChatGPT'siyle ben ortak noktada buluştum ve bir şeyler üretmeye başladık. Şimdi burada tabii alt tarafa doğru gidiyor, bir örnek yazı olması açısından bunu ekledim. Invite with link kısmına, yani bir link yarat. Bunu arkadaşına, işte sevdiklerinize, tanıdıklarınıza gönderebilirsiniz. Peki ben bunu nerede kullanacağım? Size hemen vurucu noktayı söylüyorum. Diyelim ki bir düğün planı yapıyorsunuz. O oraya otursun, bu buraya otursun yapıyorsunuz. Elinizde bir düğün planının bir göstergesi var, masalar var. Masanın da fotoğrafını attınız. Ondan sonra eltim buraya otursun, amcam buraya otursun, öbür taraf buraya otursun. O oraya oturmasın, bu buraya oturmasın şeklinde bir kurallar dizisi belirtebilirsiniz. Çok az kullanılan ve benim yine kullanımını görmediğim bir özellik Shopping Research, yani satın alma araştırması yapıyorsunuz ChatGPT üzerinde. Bunu nasıl yapacaksınız peki? Burada bir prompt var. Bu özel promptu açıkçası kendisi yazdı. Şöyle ChatGPT'ye dedim ki bu Shopping Research konusu nasıl çalışıyor? Ben çamaşır makinesi konusunu vermek istiyorum dedim ve özellikleri yazdım. Bunun bir sonucu var. Böyle güzel bir sonucu var aslında. İşte Arçelik mi, Beko mu, Siemens mi, Bosch mu diye gidiyor. İşte kapasite tercihim. Ne istiyorum? Tamam, ben açıkçası 9 kilogram istiyorum. Seçtim ve devam dedim. Öne çıkan fonksiyonlar ne olsun? Hızlı program benim için buhar desteği önemli. Ben buhar desteği istiyorum. Tamam. İsterseniz bunu atlayabilirsiniz. En çok hangi markalar ilginizi çekiyor? Mesela Arçelik'i seçtim. Bunların hepsini toparladı ve bunlara uygun bir chart hazırlayacak bana. Ve bitirdi. Türkiye'de uzun ömürlü, sessiz verimli 9 kilogram çamaşır makineleri.
Özet diye bir şey söyledi ve ondan sonra da en iyi genel seçenek dedi. Gerçekten Arçelik'e getirdi. Ve verdiğim fiyat aralığında mı? Evet, verdiğim fiyat aralığında ve karşılaştırma tablosunu eklemiş. Hiç aklıma hayalime gelmeyen seçenekler, özellikleri bana verdi. Bu yönden baktığımda bana bir vizyon kattığını söyleyebilirim. Bir sonuç bölümümüz var. Basit günlük işler için fast veya hızlı mod, kodlama, mantık, stratejik problemler için thinking yani düşünme modu, piyasa analizi, güncel haberler ve kanıtlı bilgi için deep research yani derin araştırma, iz bırakmak istemediğimiz veya deneme yanılma yaptığınız anlar için temporary yani geçici chat, birden fazla uzmanlık gerektiren büyük projeler için grup chat, satın alma önerileri içinse satın alma aracını özellikle ChatGPT tarafında bunu kullanabilirsiniz. Bir dahaki sefere prompt yazmadan önce kendinize şunu sorabilirsiniz. Hangi moddayım? Ne kadar kullanacağım? 80 tane 90 tane resim mi çekeceğim? Yoksa çok hızlı bir şey mi istiyorum? Çok hızlı olsun istiyorsam nasıl bir sonuç istiyorum? Bunların hepsini burada görebilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Faydalı olursa beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknolojiyle kalın, hoşça kalın.